Merhaba dostlar. Bahar dizisinin elli dokuzuncu bölümüyle birlikte hikayede yepyeni bir sayfa açılıyor. Bahar'ın hayatı resmen bir satranç tahtasına dönmüş durumda. Her adımı dikkatli ama artık karşı hamleler çok sert. Timur'un gizlediği sırlar Bahar'ın eline geçiyor ve bu defa Bahar sessiz kalmıyor. Bu bölümde ilk kez Bahar'ın hem duygusal hem profesyonel olarak "ben de buradayım" dediğini göreceğiz. Ama bu çıkışın bir bedeli olacak. Ailesiyle, özellikle de Timur'la olan dengesi tamamen değişiyor. Bahar artık yalanların içinde yaşamak istemiyor, bu yüzden ne pahasına olursa olsun, gerçeği öğrenmek istiyor. Evren'in rolü de büyüyor. Önce Bahar'a profesyonel anlamda destek oluyor, sonra duygusal olarak yanında duruyor. Ama burada bir soru var, Evren'in desteği gerçekten samimi mi, yoksa onun da gizlediği bir niyet mi var? elli dokuzuncu bölüm, Bahar için bir dönüm noktası. Ya tamamen yıkılacak, ya da küllerinden doğacak. Bahar'ın her şey kontrolümde imajı kırılıyor ama içindeki gerçek güç bu yıkıntıların arasından çıkıyor. Hazır olun, çünkü bu bölümden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.